Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtardır. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslamiye ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taate sarf etseniz o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse hayat zahiri ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanın aksine olarak hazır zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarda da fıtreten alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Hayvan ise fikri olmadığı için hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. İnsan ise eğer dalalet ve gaflete düşmüş ise hazır lezzetine geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cüzi lezzeti cidden acılaştırıyor, bozuyor. Hususan gayrimeşru ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Demek hayvandan yüz derece lezzet hayat noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin ve gafletin hayatı, belki vücudu, belki kainatı bulunduğu gündür. Belki kainatı bulunduğu gündür. Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti noktasında madumdur, ölmüştür. Akıl alakadarlığı ile ona zulmetler, karanlıklar veriyor. Gelecek zamanlar ise itikatsızlığı cihetiyle yine madumdur. Ve Adem'le nasıl hasıl olan ebedi firaklar mütemadiyen onun fikir yoluyla hayatına zulmetler veriyorlar. Eğer iman hayatı hayat olsa o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulur. Zamanı hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi evzakı ve envar-ı vücudiyeyi veriyor. Bu hakikatin İhtiyar Risalesinde yedinci ricada izahı var. Ona bakmalısınız. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz hayatınızı iman ile hayatlandırınız ve feraizle zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz.
Her gün ve her yerde ve her vakit ve fiyatların gösterdikleri dehşetli hakikati mevt ise size başka gençlere söylediğim gibi bir temsille beyan ediyorum. Mesela burada gözünüz önünde bir dar ağacı dikilmiş. Onun yanında bir piyango fakat büyük bir ikramiye biletleri veren dairesi var. Biz buradaki on kişi ala küllihal ister istemez hiç başka çare yok, oraya davet edileceğiz, bizi çağıracaklar. Ve çağırma zamanı gizli olmasından her dakika ya gel idam biletini al, dar ağacına çık veyahut gel milyonlar altın kazandıran bir ikramiye bileti sana çıkmış gel al demelerini beklerken birden kapıya iki adam geldi. Biri yarı çıplak, güzel ve aldatıcı bir kadın elinde zahiren gayet tatlı fakat zehirli bir helva getirip yedirmek istiyor. Diğer biri de aldatmaz ve aldanmaz ciddi bir adam o kadının arkasından girdi. Dedi ki size bir tılsım, bir ders getirdim. Bunu okursanız o helvayı yemezseniz o dar ağacından kurtulursunuz. Bu tılsım ile o emsalsiz ikramiye biletini alırsınız. İşte bu dar ağacında zaten gözünüzle görüyorsunuz ki bal yiyenler oraya giriyorlar. Ve oraya girinceye kadar o helvanın zehirinden dehşetli karın sancısı çekiyorlar. Ve o büyük ikramiye biletini alanlar gerçi görünmüyorlar ve zahiren onlar da o dar ağacına çıktıkları görünüyor. Fakat onlar asılmadıklarını, belki oradan kolayca ikramiye dairesine girmek için basamak yaptıklarını milyonlar şahitler var. Haber veriyorlar. İşte pencerelerden bakınız. En büyük memurlar ve iş, işle büyük işle alakadar büyük zatlar yüksek sesle ilan ediyorlar ve haber veriyorlar ki o dar ağacına gidenleri aynen yakin gözümüz ile gördüğümüz gibi bu ikramiye biletini tılsımcılar aldıklarını hiç şek ve şüphesiz gündüz gibi kat'i biliniz dedi. İşte bu temsil gibi zehirli bir bal hükmünde olan gayrimeşru dairedeki gençliğin sefaatkerane zevkleri, hazine-i ebediyenin ve saadet-i sermediyenin bileti ve vesikası olan imanı kaybettiği için dar ağacı hükmünde olan ölüm ve ebedi zulümat kapısı olan kabrin musibetine aynen zahiren göründüğü gibi düşer. Ve ecel gizli olduğu için genç, ihtiyar fark etmeyerek her vakit ecel celladı başını kesmek için gelebilir. Eğer o zehirli bal hükmünde olan hevasat-ı gayrimeşruayı terk edip tılsım-ı Kur'an'ı olan iman ve feraizi elde etmekle ve fevkalade mukadderat beşer piyangasından çıkan saadet ebediye hazinesi biletini alacağına yüz yirmi dört bin enbiya aleyhisselam ile beraber hadd-ü hesaba gelmeyen ehli velayet ve ehli hakikat müttafikan beraber haber veriyorlar ve asarını gösteriyorlar.
Elhasıl gençlik gidecek. Sefaate gitmiş ise hem dünyada hem ahirette binler bela ve elemler netice verdiğini ve öyle gençler ekseriyetle suistimalle israfat ile gelen evhamlı hastalıkla hastanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere veya sefaathanelere ve manevi elemlerden gelen sıkıntılarla meyhanelere düşüreceklerini anlamak isterseniz hastanelerden ve hapishanelerden ve kabristanlardan sorunuz. Elbette hastanelerin ekseriyetle lisan halinden gençlik saikasıyla israfat ve suistimalden gelen hastalıktan eninler, eyvahlar işittiğiniz gibi hapishanelerden dahi ekseriyetle gençliğin taşkınlık saikasıyla gayrimeşru dairedeki harekatın tokatlarını yiyen bedbaht gençlerin teessüflerini işiteceksiniz. Ve kabristanda ve mütemadiyen oraya girenler için kapıları açılıp kapanan o alemi berzahta ehli keşfel kuburun müşahadatıyla ve bütün ehli hakikatin tasdikiyle ve şehadetiyle ekser azaplar gençlik suistimalatının neticesi olduğunu bileceksiniz. Hem nevi insanın ekseriyetini teşkil eden ihtiyarlardan ve hastalardan sorunuz. Elbette ekseriyeti mutlaka ile esefler, hasretler ile eyvah gençliğimizi bad-ı heva belki zararlı zayi ettik. Sakın bizim gibi yapmayınız diyecekler. Çünkü beş on senelik gençliğin gayrimeşru zevki için dünyada çok seneler gam ve keder ve berzahta azap ve zarar ve ahirette cehennem ve sakar belasını çeken adam en acınacak bir halde olduğu halde erradi biddar biddarari la yunzarar. Şer'i bir kaidedir. Zarara kendi rızasıyla girene merhamet edilmez sırrıyla hiç acınmaya müstahak olamaz. Çünkü zarar rızasıyla girene merhamet edilmez ve layık değildir. Cenab-ı Hak bizi ve sizi bu zamanın cazibedar fitnesinden kurtarsın ve muhafaza eylesin. Amin.